Of ya, sabah oldu, benim hiçbir şeyim yok yiyecek ya. Of, günaydın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda evimdeyim ve sabah oldu, karnım da açlıktan var ya karıncalanıyor, ağrıyor gerçekten. Sizler video beğenmeyi, kanalıma da abone unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan abone olun ve videoyu beğenin. Ulan yiyecek bir şey de kalmamış ya. Of ya. Ama ben çok açım arkadaşlar. Vallahi çok açım ya. Neyse ben yiyecek bir şeyler bulurum illaki. Bu fakirhane evimden kurtulmak istiyorum. Artık ben de zengin olmak istiyorum. Sizler de bana destek olun. Aşağıdan video beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Eğer beni zengin etmek istiyorsanız bu iki şeyi yapın. Ben de zengin olacağım bu videoda. Televizyonda ne var? Televizyonda da hiçbir şey yok. Saçma sapan şeyler var. Neyse birazcık manzara videosu izleyeyim arkadaş. Şuna bak ya. Ya gerçi ne manzara videosu arkadaşlar. Benim acilen yemek yemem lazım. Şöyle fakirhanemden bir dışarı doğru çıkayım bakayım. Abi şu zenginin evine bakar mısın ya? Of ya.
Ne bakıyorsun pis fakir? <laughs> Ulan var ya şatomda gözün kaldı değil mi? Ya uzaklaş lan bu şatodan. Hey korumalar.
Senin pis çatına kalmadık. Sen ne diyorsun lan?
Ana senin evine bak hele bir de adamın evine bak, laf ettiğin adama la. <laughs> Ulan fakirin tekisin oğlum.
Lan bas git, seni var ya döverim ben seni, çok kötü yaparım.
Ana seni söyleyeceğim. Abi abi. Lan oğlum ne var lan ne var? Abi bu bana vuruyor abi. Lan bana ne vuruyorsa vuruyor. Birader sen fakirsin fakir, kıskanma beni. Bak kapıda Lamborghini'm duruyor.
Fakir milyoner olmuşsun ama adam olamamışsın kardeşim. Seninle görüşeceğiz gene. Adamın Lamborghini'si var, benim de atım var. Olamaz mı? Allah Allah. Ne haber Düldül? Bu benim Düldülüm arkadaşlar. Düldülcüm. Oğlum gidelim de şu fakire haddini bildirelim. Hadi bakalım Düldül. Gel bakalım. Gidiyoruz. Hop şöyle üstünden uçarım. Aha dur Allah dur arkadaşlar. Şu ipini koparalım Düldül'üm bir ya. Tamamdır. Sen de yeni yemek arayacağız Düldül. Ya oğlum ya şuna bak. Zengin olmuş vallahi, şaka gibi ya. Buranın girişi nerede? Bir girişine bakayım arkadaşlar ben. Bu köylüler ne konuşuyor ya aralarında?
Ulan şu fakiri gördün mü şu fakiri? Köyün en fakiri bu adam. <laughs> Ana ey lan harbiden köyün en fakiri. Neyse bizi dinliyor beyler.
Oğlum bir gün ben de zengin olacağım. Göreceksiniz. Oha bu ne be? Girişe bak. Ya biz buraya giremiyor muyuz abiler?
Buradan derhal uzaklaş yoksa kafana mermiyi boşaltırım.
Aynen öyle. Senin canın galiba mermi çekti dostum. Eğer karnın açsa gel mermi vereyim. <laughs>
Ulan var ya hepinize bir gün haddini bildireceğim. Hepinize. Şimdilik ben gidiyorum. Hadi bakalım Düldül biraz daha hızlı oğlum ya. Hadi ya. De de de. Hadi be oğlum ya. Neyse arkadaşlar Düldül'ü biz bırakalım en iyisi. Düldül burada dursun. Biz de ne yapalım? Birazcık yemek arayalım çöpten. Ulan ulan şuraya bağlansana. Evet ilk çöpümüzü karıştıralım bakalım ne çıktı? Kemik ve kömür çıktı arkadaşlar. Kömürü ne yapayım ben ya? Ne yapayım bu kömürleri? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan şunları da bakalım. Aha buradan da çubuk falan çıktı. Deri şapka mı? Vay be, deri şapka mı oldu? Ulan çok iyi oldu be. Neyse arkadaşlar biz şöyle diğer çöplere de bir bakalım bakalım arkadaşlar. Diğer çöplerde ne varmış? Aha, Fırça çıktı. Vay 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 vay. Bir dakika, bununla evleri temizliğe gidebilirim ben. Yani para kazanabilirim bu sayede. Bence çok iyi oldu. Burada ne varmış? Çürük et. Bunları hiç almayacağım bile arkadaşlar. Evet. Oh, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Birisi arabayla geziyor. Aa, arkadaşlar araba sesi duydum. Fakirin Lamborghini'si buradan gitmiş. Aha, şuna bak sen. Ulan fakir, hava atmaya mı geldin?
Aynen öyle, hava atmaya geldim. Senin gibi bir fakir bunu bir daha göremez oğlum. Bırak bilmeyi. <laughs> Bak istersen şöyle içine de bak he.
Ya oğlum fakir, benden uzak dur ya. Ben senden nefret ediyorum. Benden uzak dur.
Durmazsam ne yaparsın lan? Sana ne oğlum, bu köy benim. He, parasıyla değil mi? Hadi ben şimdilik gidiyorum, işim var. <laughs>
Ulan var ya, sen çok kötü bir insansın fakir. Neyse, biz de şuralayı karıştıralım arkadaşlar. Hop, burada da bir şey yok. Buraya baktık mı? Buraya baktık mı peki arkadaşlar? Burada da bu var. Hepsine baktık yani ha. Ya fakir, sen de bir anlaşma yapsak kardeşim ya.
Araba burada kaldı lan, şuna bak. Ne anlaşması yapacağım ben de he?
Kardeşim ben temizlikçi olmaya karar verdim. Senin arabanı şöyle bir güzel, şöyle bir güzel her tarafını sileyim kardeşim. Sen de artık bana güzel güzel şöyle sildiğim için para ver, olmaz mı?
Yok ya, Allah Allah, senin gibi fakirleri biz para mı vereceğiz bir de he? Ulan neyse, evimi temizleyebilirsin bak, bir ara evime gel.
Tamam, bir ara evine geleceğim kardeşim. Temizleyeceğim evini, hiç merak etme. Şimdilik gidiyorum.
Hadi git, ben de şu arabayı bir şuradan çıkartayım, işim gücüm var, başımdan ayrıl.
Tamam tamam arkadaşlar ya. Vallahi billahi gördüğünüz gibi fakirin kocaman devasa kalesi var, DeadPies ailesi. Buraya girmek istiyorum. Burada içeride bir sürü para vardır. Bir sürü. Hepsini çalabilirim arkadaşlar. Ama şimdilik düldülüme vereceğim bu elmayı. Zaten bir tane elma bulduk. Onu da düldülüm yesin arkadaşlar. Sonuçta o bizi gezdiriyor ediyor. Al bakalım. Afiyet bal şeker olsun düldül. Heh, verdim yedirdim arkadaşlar. Tamamdır. Neyse düldül, sen burada sakin sakin otur. Şuna bak, hava yapıyor bize ya. Hava yapıyor ya. Şaka gibi. Of ya, of, bıktım ya. Yiyecek bir şey de bulamadım. Evde arkadaşlar rezalet bir durumda. Her yeri kirli gördüğünüz gibi. Daha ben kendi evimi temizlemiyorum ya. Şöyle evin etrafını birazcık temizlesek iyi olur. Ha? Ne oluyor be? Ne oluyor?
Lan birader, şimdi ben sana bir fikir sunacağım. Birader şimdi benim evime gel de bir temizle artık oğlum, hem senin paraya da ihtiyacın vardır bak he.
Ya aslında şey evet fakir ya. Birazcık para ihtiyacım var kardeşim. Yemek falan da yok. Aa, burada yemek falan var aslında birazcık. Neyse tamam, benim gene de para ihtiyacım var.
Tamam gel bakalım, hadi beni takip et.
Hadi bakalım seni takip edeyim fakir. Ama bak korumaların sonra bana kızar bak, ona göre. Dur kapıyı kapatayım ya bir. Heh, tamamdır.
Gel birader gel, bu evdeki bütün pislikleri temizleyeceksin, anlaşıldı mı lan?
Tamam be tamam. Bana lan lan konuşma fakir.
Korumalar kapıyı açın bakalım.
Efendim bu pis fakiri de yanınıza alacak mısınız gerçekten?
Aynen öyle, o pis fakir de yanımıza gelecek çünkü evimi temizleyecek. O bir pis fakir. <laughs>
Tamam efendim, kapıyı açtım. Buyurun geçebilirsiniz. Siz de geçin pis fakir bey.
Ya ulan benimle dalga geçmeyin. Ben de bir gün milyoner olacağım.
Lan yürü hadi git içeri. İçeri temizle çabuk, fakir bey dinle.
Tamam tamam, geçiyorum içeri. Allah Allah.
Şöyle kapıyı kapatayım da içeriden bir daha çıkama.
Ulan kapıyı da kilitlediler. Vay be, demek sen böyle bir yerde yaşıyorsun ha fakir artık.
Ya birader burası benim krallığım. Bunlar da çalışan köylülerim.
Ya sen bunun yanında niye çalışıyorsun?
Ana senin yanında mı çalışacaktım? Nerede çalışacaktım? Pis fakir.
Herkes de bana pis fakir desin zaten. Neyse fakir bey, birazcık evi gezmem gerekiyor benim. Şöyle gezebilir miyim?
Gez hadi gez ama etrafa fazla dokunma bak ha. Hiçbir sandığı da açma. Gözlerim üstünde.
Tamam tamam ya. Ben buraların tozunu almaya başladım bile abicim. Şöyle klozetine kadar temizleyelim her yeri. Şu lavaboyu falan da silelim. Arkadaşlar çaktırmayın. Fakirin elmaslarının nerede olduğunu bulmam lazım benim. Şöyle şuraları da şöyle güzel güzel temizleyelim bakalım. Tamamdır.
İyi ben de biraz burada takılıyorum bak ha. Bak bana bak, etrafı bal dök yala yap, yoksa var ya seni işten atarım, para da vermem.
Tamam be abi, tamam be. Bu kadar da abartma be abicim ya. Vay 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 vay, eve bak. Bir yandan da şöyle temizleyelim de şimdi gelir melir bu. Kontrol falan eder bizi. Ha bakalım şuraları da şöyle temizleyelim. Bir yandan da şuraya bak. Şuraya bak, kahve balkon yapmış. Kahve içecek yer bile yapmış kendine. Ulan fakir ya. Bu zenginlik sana nereden geldi? Sana talih kuşu mu kondu? Ne oldu oğlum? Piyango mu çıktı? Neyse biz arkadaşlar şu evi güzel güzel bir temizleyelim. Evet.
Ana bana bak lan, sakın para çalayım değil mi evden he pis fakir. Aynen öyle, doğru söylüyor arkadaşım.
Lan susun be. Ne çalacağım ben, siz miyim? Her tarafta da çalışan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün köylüler de burada çalışıyor herhalde. Anlamadım ama fakir çok zengin yani. Şuraları da şöyle temizleyelim. Yalancıktan tamamdır. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ben buralarda bir şey göremiyorum. Üst katı çıkayım, belki üst kattadır diye düşünüyorum. Yok. Burada da bir yatak odası var. Allah Allah ya, bu zengin mi milyarder mi ben anlamadım. Her tarafta bir yatak odası var bunun. Tamam, burada değil anlaşılan bu paralar. Şuradan şöyle aşağı doğru iniyorum. Evet. Aha.
Lan ne yapıyorsun bakayım? He, geziyor musun etrafı? Temizliyorsun değil mi?
Aynen temizliyorum efendim, hiç merak etmeyin.
Tamam hadi temizle temizle ulan.
Tamam tamam temizliyorum. Sen dur dur sen dur. Hadi bakalım biraz da şuralara bakalım. Oğlum bu ne lan? Her yerde bir yer var. Her yerde bir şey var. Allah Allah, bu zenginlik ne kadar zenginlik ya, ben anlamadım vallahi. İnanılmaz bir zenginlik bu. Aha bu ne lan? Bir dakika buralarda oğlum bu ne? Eyvah eyvah. Bu ne lan? Oğlum buralar ne böyle? Şaka gibi arkadaşlar, şuraya bakın şuraya bakın. Vay vay vay, hiçbir şey yok. Lan ne oluyor oğlum? Lan kilitli kaldım. Hey fakir.
Biliyorum ben seni kilitledim oraya pis fakirlerin bu şehirde yaşamaya hakkı yok. Biliyorum elmaslarımı çalacaktın değil mi? Senin gibi pis fakir seni. <laughs>
Ulan çıkart beni diyorum. Çıkart. Ulan var ya fakir. Senle bozuşacağız oğlum. Bozuşacağız.
Yok ya, hadi işine köylü fakir. <laughs> Sen şimdi orada yaşamaya haklısın artık ha. Orada yaşayacaksın.
Oğlum beni buradan çıkart. Burada kaldım. Yardım edin. Yardım edin. Lan var ya buraları da kıramıyorum ya. Of. Şu ne bu ne oğlum, her tarafta bir şeyler var. Resmen burada kapana sıkıştım arkadaşlar.
Ulan bu şehrin kralı benim ulan. Benim. Neyse ki Allah'tan elmaslarımı nerede sakladığımı bilmiyordu bu pis fakir. Yoksa var ya bir de bu elmasları bulurdu ha. Bu alırdı da çalardı da bu pis fakir ha. Neyse elmas odama doğru ben bir gideyim. Elmas odam burada, tamamdır. Bütün korumalarım burayı kontrol ediyor. Hiç kimsenin sakıncası olmasın. Şuna bak, her taraf elmas altın dolu be, ne güzel.
Çalıştır kafayı be, çalıştır kafayı. Buradan bir yerden çıkmanın bir yolu olmalı arkadaş. Buradan bir yerden çıkmanın bir yolu olmalı. <coughs> Ne oluyor lan? <coughs> Arkadaşlar duman, duman.
Ya birader, dumanı saldım içeri. Artık bayılacaksın ve başka bir yere gideceksin.
<coughs> Arkadaşlar olamaz, olamaz. <coughs> Hayır olamaz, olamaz. Ne oluyor, ne oluyor? Hayır olamaz, çok kötü oluyorum. <coughs>
Hadi lan bayıl artık, bayıl.
Hayır olamaz, kör oldum. Oo. Ne oldu lan bana? Ne oldu gene? Eyvah, fakir beni nereye getirmiş? Ulan çıkartın beni. Ya bu bir şaka mı bu? Bu şaka mı ya? Bir dakika, çalışma masası var. Buradan bir şey yapıp çıkabilir miyim acaba? Aa, kemikten hop, evet şunu şöyle alalım. Gördüğünüz gibi kemikten bir tane, gördüğünüz gibi böyle bir kazma yaptım. Bu kazma buraları kırmıyor mu? Ha şöyle hadi, evet tamamdır arkadaşlar, buradan çıktım. Ulan fakir, ben de var ya buralardan kurtulup senin yanına gelip o elmaslarını çalmazsam bana da Metin demesinler. Hadi bakalım şimdi bizi ne karşılayacak? Ulan bu ne be? Bu ne oğlum? Nereye geldik biz ya böyle? Hop hadi bakalım. Şuradan şuraya geçiyoruz. Abi bu fakir beni nerelere hapsetmiş? Hop tamamdır. Evet şimdi buradan şöyle yapacağız. Hop hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi bir saniye. Buradan böyle ve böyle. Tamamdır, çok iyi çok iyi. Hop tamam hadi tamamdır. Evet buraya nasıl çıkacağım? Ulan buradan buraya zıplamam imkansız, iyi de. Hop şöyle. Aha tutundum valla. Tamamdır şöyle. Buradan buraya, buradan buraya. Evet galiba çıkış yapıyorum. Evet gördüm karayı, gördüm. Çıkacağım buradan ve o pis fakirin elmasların hepsini çalacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bana nerede olduğunu yazın yorumlarda elmasların. Nerede olduğunu söyleyin arkadaşlar. Bir dakika buradan nasıl çıkacağız peki ya? Of of kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Bir dakika. Şöyle geçelim. Buradan. Ah şunu kırarsam çıkabilirim. Hatta bunu. Dur oğlum benim kazmam var. Ben niye böyle elimle kırıyorum ya? Tamamdır. Şurayı da kır. Hop tamamdır. Şimdi çıktım dışarı. Seni var ya mahvedeceğim fakir. Yanına geliyorum oğlum. Hadi bakalım şu fakirin yanına doğru bir gidelim. Şimdi fakirin yanına doğru gidiyoruz.
Ulan fakir, ulan fakir. Seni mahvedeceğim ama oradan çıktığımı bilmemeli arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz o yüzden. Kendimizi göstermememiz lazım. Bir yerlerde görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Bakıyorum ama hala kendisi bir yerlerde yok. Neyse biz de şöyle arkadan dolanalım. Şöyle bakıyorum. Oo iyi iyi iyi, kimseyi göremiyorum arkadaşlar. Kendisi buralarda değil. Aa, balkonda gördüm. Vallahi balkonda. Orada köylüye konuşuyor. Köylüye emir falan veriyordur şimdi bu kesin. Şimdi arkadaşlar bu fakirin elmaslarını nasıl çalacağız derseniz izleyin şimdi. Evet, onların dikkatini dağıtacağım. Evden aldım bu TNT'yi burada patlatacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle kaç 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 kaç. Onlar buraya gelecek ve ben de oraya gideceğim. Aha!
Olamaz, ne oldu orada?
Bilmiyorum, birisi TNT patlattı. Fakir Bey'in evinin yanında kimse TNT patlatamaz. Hadi hemen olay yerine doğru gidelim.
Evet, çaktırmayın. Onlar şu anda orada arkadaşlar. TNT'nin patladığı yere bakıyorlar. Ben de hemen oraya doğru gideceğim. Çabuk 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 çabuk. Birisi görmemesi lazım. Lan burayı nasıl iptal edeceğim ya? Of! Bir dakika şöyle tıklayayım falan. Hadi. Aa, ne oldu lan? Aa, vallahi iptal oldu. Tamam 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 tamam. Şimdi fakirin TNT odası. TNT odası diyorum. Elmas odası buralarda mı? Yok. Burada değil. Burada bir şey var. Burada da değil. Ulan hemen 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 hızlı olmam lazım. Hemen hemen hemen. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Bakıyorum. Oo, vallahi buldum. Buldum. Yemin ederim buldum elmasları. Tamamdır. Şunları şöyle al. Birazcık da altını al. Birazcık da zümrüt alayım. Zümrüt var mı? Oo, zümrüt de var. Tamam, şu pis. Şunları da atayım arkaya, şu eşyaları. Tamam, daha fazla. Tamamdır. Şimdi artık buradan çıkabiliriz. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Artık ben de bir milyonerim oğlum be. Şimdi bunları hızlıca eve koyacağım arkadaşlar ve artık ben de milyonerim. Yeni kıyafetlerimi falan giyeceğim DeadPies ailesi. Şimdi şunları şöyle bir eve koyalım ilk önce. Burası doldu. Birazcık da buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle koy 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 koy. Tamamdır. Birazcık da şu sepetimize koyalım. Tamam. Sepette de bir sürü eşyam oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da şöyle koy. Bunu da şöyle koy. Kır gitsin. Tamamdır. Şimdi kendime yeni kıyafetler alacağım ve yeni bir araba satın alacağım. Evet arkadaşlar, artık ben de bir milyonerim dedim dedim. İnanmadınız. Bak iki tane kocaman devasa arabam. Evim bile elmas ile altın kaplı ya. He fakir.
Lan ne oluyor oğlum? Sen nasıl zengin oldun bu kadar birader? He?
Sana ne kardeşim, sana ne? Gördüğün gibi Rolls Royce'un bile var burada. Şu kapıların açılmasına falan bir bak. İçine bir bak. Güzelliğine bak bir şu arabanın. Mükemmel oldu. Ve burada bir tane de Lamborghini'm var.
Ulan birader nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir? Oğlum bu parayı sen nereden buldun?
Sana ne lan? Nereden bulduysan buldum. Uzaklaş. Uzaklaş, benim asabımı bozma. Yürü git.
Bende de var aynısından, ne olmuş?
Ben bu parayı nereden buldum biliyor musun? Senin elmas odandan.
Ne? Elmas odandan mı? Nasıl? Hemen elmas odama gitmeliyim, hemen hemen hemen.
Gitti bir bak bakalım elmas odana beyefendi. Bak koştura koştura gidiyor garibim. Biz de hemen eve girelim arkadaşlar. Evden çıkmayalım. Fakir vallahi sıkıntı çıkaracak yoksa. Hadi bakalım. O zaman videomuzun da son geldi DeadPies ailesi. Sizler de beğenmeyi, kanalıma durmayın. Hadi bakalım sağ sol çıkın. Tane süper tıklamayı. Diğer videolarını arkadaşlar olmaz çok güzel videolar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.